Ey sevgili, katıksız sancılara, hatta bütün acılara razıydım şu yokluğun olmasa. Bir avuç biber mi serpildi gözlerime? Yüreğim dağların altında mı kaldı? İnme mi indi dizlerime? Yoksa sonbahar mı geldi yüzlerime? Ey sevgili, ellerimde soğumadı ellerinin izleri. Kulaklarımda silinmedi dillerinin sözleri. Unutur mu sandın, unutur mu sandın? Deniz buğusu bakan o gözleri. Oturup şiirler yazıyorum sana. Ey sevgili, geçmişte kalan hasretin, gözlerinin gözlerime bakışı, kalbimi derinden yakıyor. Ey sevgili, sendin içli sevdam, nazlı çiçeğim. Sendin tatlı hülyam, haklı gerçeğim. Tufan mı geldi, nazar mı değdi, alıp götürdüm seni benden. Bir daha geri dönmemek üzere. Sen gittin gitmeye de kalanı hiç gördün mü? Ey sevgili, kalanı hiç gördün mü? Ne hallere düştüğünü? Ey sevgili, gördün mü? Gördün mü? Şiir Battalgazi Ülker. Seslendiren Sernil Destina.